Herkese merhaba, bol kazançlı, sağlıklı, güzel bir gün dilerim. Şimdi dün beklendiği gibi F E D'den elli baz puanlık bir faiz artışı geldi. Powell'ın konuşmaları ile birlikte bir miktar satış görsek de altın ve gümüşte aynı saatler içerisinde topladığını ve bir önceki tepe bölgesinin direncini tekrar çalıştırdığını gördük. Gümüşte de bu yirmi dört on üç yirmi dört bölgesiydi. Buradan gelen gece yarısı satışlarıyla pazartesi günü başlayan şu yükselişin bir düzeltmesine girdiğimizi bize gösteriyor. Burada aslında beklentilerin satın alındığını, gerçekleşmelerinde satıldığı bir süreci takip ettiğimizi söyleyebiliyoruz şu an için gümüş açısından. Çünkü altında biraz durum farklı. Birazdan onu da konuşacağız. Gümüşte bugün için takip edeceğimiz destek bölgemiz şu yükselişin yüzde elli seviyesinin de geçtiği yirmi üç sıfır yedi yirmi iki doksan beş bölgesi. Bunun da altında yüzde altmış bir nokta sekiz seviyesinin geçtiği yirmi iki seksen var. Buradaki destek bölgemizde yirmi iki yetmiş sekize kadar çekebiliriz. Dolayısıyla bugün için yirmi iki yetmiş sekiz altında kapanışlar görmediğimiz takdirde pazartesiden başlayan şu yükselişin bir düzeltmesini yaptık diyeceğimiz bir süreci takip ediyoruz şu an için. Yukarıda da takip edeceğimiz direnç bölgemiz yirmi üç elli iki yirmi üç otuz altıdan geçmekte. yirmi üç elli iki üstü kapanışlarda düzeltmeyi sonlandırdık ve tekrar yükselişe geçtiğimiz bir süreci gösterir. Ancak tekrar hatırlatıyorum, yirmi iki yetmiş sekiz altı kapanışlar satışların devam edebileceğini, derinleşebileceğini bize gösterecek. Buradan ons altına geçecek olursak, ons altında bakın şu son bir saatte gelen satışlar biraz can sıkıcı oldu. Burada da şu pazartesiden başlayan yükselişin yüzde altmış bir nokta sekiz seviyesinin geçtiği bin yedi yüz doksan bin yedi yüz seksen altı bölgesi destek olarak çalışacak mı? Bunu takip ederken son bir saatte çok sert satışlar gördük. bin yedi yüz doksan altında kaldığı sürece e, ons altında da bir önceki dibimiz olan bu pazartesi günü gerçekleşen dip bölgesi bin yedi yüz altmış dokuz bin yedi yüz altmış beş ön plana çıkacak. Ancak gümüşteki o güçlü duruş devam ettiği sürece ons altında tekrar yukarıya taşıyabileceğini düşünürüz. Ancak tabi burada ons gümüşte de yirmi iki yetmiş sekiz desteği kırılacak olursa satışların bir miktar daha derinleşeceğini düşünebiliriz. Kısacası ons gümüşte yirmi iki yetmiş sekizi, ons altında da bin yedi yüz altmış beş desteğini takip ediyor olacağız. Buradan altın gümüş rasyosuna geçelim. Altın gümüş rasyosunda hatırlarsanız yetmiş yedi otuz bir yetmiş altı seksen beş bölgesini takip ediyorduk. Bu destek bölgesi kırıldı ve bir süredir bakın direnç olarak çalışıyor.
Bugün için yukarıda yetmiş yedi otuz bir üstünde kalıcı olduğunu görmediğimiz sürece bu direncin çalışmaya devam ettiğini ve buradan tekrar bir dönüş yaşanabileceğini düşünürüz. Bu da ons gümüşün o bahsettiğimiz yüzde altmış bir nokta sekiz seviyesini yirmi iki yetmiş beşi kırmadığı bir süreci bize gösterecektir. Bu desteğinden ons gümüş tekrar yükselişe döndüğü takdirde altını da peşinden mutlaka sürükleyecektir ve altın gümüş rasyosunda da düşüş sürecini takip ederiz. Yalnız tekrarlıyorum, yetmiş yedi otuz bir üstünde kalıcı olduğunu görmememiz gerekiyor altın gümüş rasyosunun. Buradan platine geçelim. Platinde de hatırlarsanız şurada bir yatay bantta destek direnç bölgemiz vardı. bin on altı bin on iki, aşağıda da dokuz yüz doksan beş dokuz yüz doksan bir bölgesi. Burada aslında şu dalga hareketlerine bir baktığımız zaman yükselen tepeler, yükselen dipler şeklinde bir hareketin devamını görüyoruz. Şu an için gelen satışlar aşağıda şu bir önceki dibi geçmediği sürece, yani dokuz yüz doksan beş dokuz yüz doksan bir desteğini kırmadığı sürece bir sorun olduğunu söyleyemeyiz. Bakın şurada kırmızı ile belirlediğimiz bu trend çizgisini de şu an için koruyor. Dolayısıyla platin içinde dokuz yüz doksan bir altında kapanışlar görmediğimiz sürece herhangi bir sorun yok. Şu son yükseliş sürecinin bir düzeltmesi içinde olduğumuzu söyleyebiliriz. Buradan paladyuma geçelim. Paladyumda da önemli gördüğümüz destek bölgemiz bin sekiz yüz doksan üç bin sekiz yüz yetmiş beş bölgesiydi. Geçtiğimiz hafta direnç olarak çalışan bölge son iki düşüşte destek olarak çalışıyor. Bugün içinde gene aşağıda bin sekiz yüz yetmiş beş altında kapanışlar görecek miyiz? Hatta bunu bir önceki düşüşte bakın şurada aşırılıklarımız oldu. bin sekiz yüz altmış yediye de çekebiliriz. bin sekiz yüz altmış yedi altında kalıcı olmadığı sürece burada da aslında şu son talep kadar bir arz geldiğini düşünürsek paladyumda yatay bir harekete girmiş olabileceğimizi söyleriz. Ancak burada da gene bin sekiz yüz altmış yedinin kırılıp kırılmadığı çok önemli olacak. Buradan gramlara geçelim. Haftalık grafiklerden bir gramlara bakalım. Gram altında Aralık ayındaki zirve noktamız bin elli sekiz önemli diyorduk. Eğer bu satışlar derinleşecek olursa onslarda burada bin elli sekizin altında hareketler görme ihtimalimiz var. Bu da bin kırk bire kadar, hatta bin otuz altılara kadar düşüşlerin normal olabileceğini bize gösteriyor. Burada bin kırk bir bin otuz arasını aslında destek olarak e, takip edebiliriz. Ancak şu an için e, onslardaki o düşüşe rağmen bin elli sekiz altına gelmeyen bir e, gram altını takip ediyoruz. bin kırk bir bin otuz önemli olacak önümüzdeki günlerde.
Buradan gram gümüşe geçersek, gram gümüşün ons gümüşteki o güçlü duruşundan dolayı gram altına nazaran daha güçlü durduğunu görebiliyoruz. Burada destek olarak ilk takip edeceğimiz bölgemiz on üç kırk on üç yirmi aralığından geçiyor. on üç yirmi altında kapanışlar on iki altmış altı on iki otuz beşi gündeme getirecek. on üç yirmi altında kapanış görmediğimiz sürece gram gümüşte de herhangi bir problem yok. Yükselişlerin devamını takip edeceğimizi düşünüyorum. Evet, altın, gümüş, platin ve paladyumdan da bugünlük bu kadar diyelim. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.